Ben bir yaptığım uygulamayı şöyle hatırlar mısınız? Siz daha önce bir workshop yapmıştınız. Orada birle yine 9'dan bahsetmiştiniz. Hani benim de katıldığım geziyle ilgili işte yurt dışına çıkamadığımı, niçin çıkamadığımızı hatırladınız mı?
Hı hı. Evet, evet, evet. Bir önceki etkinlikte hatta.
Evet, bir önceki aslında çok da eski değil yani bir önceki etkinlik ama ayını tam hatırlayamadım.
Evet, evet. Değil, evet.
Fakat o zaman sanıyorum daha Mersin'e taşınmamıştık. Ben Mersin'e taşındıktan sonra şöyle bir niyet koydum. Hani yurt dışına işte
Hı
en kolay, en rahat nasıl gidebilirim? İşte nasıl bir gezi hayatıma girebilir diye.
hı.
E, şöyle bir arkadaşımla bir sohbet gelişti. Ben Hollandalı keman virtüözü AndreaRieu'nun hayranıyım. 10 senedir takip ediyorum işte Instagram'dan, sosyal medyadan. İşte sürekli videolarını falan izliyorum. Kendim de biliyorsunuz hani keman çaldığım için.
Evet.
Ve Hollanda'da AndreaRieu'nun konserine gitmeyi hedefledim. <laughs> Şimdi şimdi bakın,
Süper, çok güzel. İşte bu kalbi durduran anlar arkadaşlar.
evet ve ben bunu Mersin'de yeni taşındığım evin bir su yıldızının duvarına astım.
Gerçekten. Süper. Süper.
Şimdi sıkı durun. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ve bunu arkadaşımla paylaştıktan sonra ve bu arkadaşım benim çok eski 40 yıllık hatta 50 yıllık diyebilirim üniversite ilkokuldan beri sınıf arkadaşım beraber.
Ne oldu?
O sadece makine bölümü, ben elektrik biliyorsunuz.
Hı hı, hı.
<laughs> İkimiz de aynı okullarda okuduk ve arkadaşım dedi ki ya senin dedi madem böyle bir hayalin var dedi. Oldu bil dedi. Ay bana ertesi gün AndreaRieu'nun biletleri geldi. Şu nasıl geldi? Ve 8 Ocak'ta gidiyorum. O 11 Ocak'ta AndreaRieu'nun Amsterdam'da konseri var.
Süpersiniz.
Ve arkadaşımın da Hollanda'da yaşayan bir oğlu var.
Ya.
Biz oğlunun evine, oğlunun evine misafir gidiyoruz.
Oo, bu da iyi. <laughs>
Oğlu hemen hem Hollanda biletlerimizi yolladı gidiş dönüş, hem de konser bileti aldı. Şu an <laughs> ben tabii böyle bir şok yaşadım. <laughs> Ama gerçekten bir su yıldızı bu kadar mı çabuk harekete geçer?
Süper. Muhteşem.
Arkadaşlarımla da paylaşmak istedim.
Süper.
Evlerinde bir su yıldızını lütfen hatta ben şöyle yaptım, bir dağ yıldızına koydum. Çünkü bir dağ yıldızı sürekli kullandığım, hani oğlumla birlikte paylaştığımız için evimizi, orası benim hem yatak odam hem çalışma odam, her şeyim yani.
Hı hı.
Süper.
O yüzden hani yatak odası kavramıyla bütünleştirip hani böyle orayı böyle az kullanmak gibi bir şeyim olmadı.
<laughs>
Ama evin güzel tarafı bir su yıldızı da evin girişi.
Ama siz hem dağ yıldızından alıyorsunuz hem su yıldızından full alıyorsunuz.
Evet, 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 aynen öyle.
Süper, süper.
Aynen öyle. Ve bir su yıldızı evin girişinde de bir sehpa koydum. O sehpada da bir şey yaptım. Bir dünya atlası koydum. E, aynı zamanda da böyle National Geographic'in kitapları olurdu.
Hı hı.
Eskiden Atlas dergisinin çok güzel ciltli onları koydum.
Evet.
Fakat bu kadar hızlı bir şekilde böyle dönüş olacağını gerçekten hayal bile edemezdim.
Hı hı.
Ben hayal panosunu hazırladım.
Bu
Hatta önümde şöyle bakın AndreaRieu'nin keman çalan bir konser şeyi var. Bilmiyorum görünüyor mu?
görünüyor, görünüyor.
Evet. Ve bunu ben yaptığımın bir hafta içerisinde oldu, gerçek oldu yani.
Yani
Tabii ki oraya gittikten sonra tabii bunu keyifle yaşamayı diliyorum, seçiyorum kendime.
artık bir video grup olarak istiyoruz yani. Bir de biz dinleyelim buralarda.
Evet, evet.
<laughs> Verirlerse.
Hala böyle şaşkınlığım yeni geçti. Demek ki gerçekten enerjileri, uçan yıldızları bilinçli kullandığımızda oluyor arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim. Bir de komik bir şey daha söyleyeceğim. Belki komik gelebilir.
Söyle.
Hani bu mimari çizimlerde zorlandığımızı ben de itiraf ediyorum, söyleyeyim. Yani ben de zorlanıyorum ki elektrik mühendisi yıllar yılı <laughs> hani elektrik projesi çizen biri olarak, mimari planları çok vakıf olan bir insan olarak bana bile planı yoksa eğer elimde çizmek hakikaten zor gelmiştir.
Çok Doğru.
Ama sağ olsun benim doktor oğlum çok ilginç bir öneride bulundu. Biz yeni taşındığımız eve ben acil yapmak istedim fakat evin planını bulamadık.
Hı.
Mersin'deki evin planını bulamayınca bütün evi robotla temizlettik ve robot bize harita çıkardı. Harita üzerinden ben FengShui yaptım arkadaşlar.
Gerçekten.
Daha sonra yerleştikten sonra rahat bir zamanımda ben evin planını buldum.
Wow. Hadi bakalım.
Evin planını yaptıktan sonra gerçekten doğru çıktı arkadaşlar.
Bir şey. Evet, benim olacaktım.
Çok zekice.
Yeni görevler evin planını çıkarmak.
Evet valla yani oğluma çok teşekkür ediyorum.
Süpermiş.
Çünkü eve girdik, daha eşyaları yerleştirmedik ama yani gerçekten de FengShui yapmak istiyorum. Nasıl yapacağımı da yani <laughs> o an için Bilemedim.
<laughs>
Ama bu pratik çözüm çok işime yaradı. En azından eşyaları çok kısa bir sürede ona göre yerleştirdik.
Süper. Yani bunu ilk defa duydum. Gerçekten hani muhteşem bir şey. Artık robotun yeni görevi var.
Ya evet robot
Feng Shui planı çıkarmak.
Evet, robot çok güzel çıkardı ve o çıkardığı planı biz yazıcıdan çıkarttık. Ben onun üzerine o şeyi hani asetatı koyduğumda ölçü de almıştım.
Baguayı.
Çok rahat yaptık ve aynısı çıktı.
Çok güzel. Evet. Süper. Bir kere bir için söyleyeceğim. Bir hem uyku yönünüzde hem de evin girişinde olduğu için hayatınızda hemen olur. Ve birin anlamı ne? Beklenmeden gelen bereket.
Evet.
Düşünsenize ne uçak bileti için para harcadınız, ne zaman harcadınız.
Hiçbir şey harcamadım inanın.
Ne biletler için ve o konaklama yerine de para vermeyeceksiniz o daha ne olabilir ki?
Gerçekten. Bundan daha iyi nasıl olur diye.
Keyifle gidip konser dinlemek yani her şeyin güzel geçmesi.
Teşekkür ederim.
Dilek Hanım bana da öğretin.
Evet, valla Ebru Hocam her şeyi o kadar güzel anlatmış ki yani <laughs> siz onu sadece okumaya niyet edin, okuyun, bilemediklerinizi bakın ben de takımdayım.
Mersin'deyim, Mersin'deyim.
Hepimize de sorabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Neşeyi hayatımızdan bırakmıyoruz. Duydunuz mu? <laughs> Gözlükleri takın.
Çok
Bonbonları tutup hayal edeceksiniz. Yoksa yılbaşı ağacınızı çarparım bak ona göre.
Evet.
Hissederek yapacaksınız. Bilip bilgileri bir köşeye koymuyoruz. Hepsini uygulayacağız. Aşk, para, neşe, keyif, eğlence, dünya. Ben bu sene dünya asacağım <laughs> yılbaşı ağacıma. Dünya topları. Ya da siz öyle bir şey yapın. Yani neyi nasıl yaşamak istiyorsanız. Dilek Hanımcığım çok güzel bir örnek verdiniz. Çok daim olsun, katlanarak gelsin.
Teşekkür ederim.
Ocak ayında ne yapacağız?
Amin hepimize.
Keman konçertosunun güzel müziklerini de artık bunu atacaksınız.
Evet, evet. Neler mümkün.
Görüşmek üzere önümüzdeki ay tekrar konuşacağız.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.